Evet arkadaşlar, size rubber dam'in parçalarından bahsedeceğim. İlk olarak bu metal çerçeve. Metal çerçevede birazcık bir eğim var. Bu eğim kısmı hastanın yüzüne oturacak şekilde yerleşecek. Ve bu çerçeve U şeklinde, açık olan kısmı da hastanın burnuna bakacak. İkinci parçamız delgeç. Bunun üzerinde çeşitli boyutlarda delik açmaya yarayan açıklıklar var. Molar dişler için en büyük olan deliği, diğer mesela premolar için bir küçüğünü, anterior dişler için biraz daha küçüğünü kullanabilirsiniz. Tabii dişin boyutuna göre karar verebilirsiniz. Bununla rubber dam lastiği üzerine delik açıyorsunuz. Bu klemp tutucusu. Klemplerin etraflarında küçük delikler var. Birazdan göstereceğim. Oraya yerleştirip, uygulayıp hasta ağzına yerleştiriyorsunuz. Şimdi birkaç tane klemp örneği verelim. Bu klempin şu kısımları kanat kısımları, şurası boyun kısmı, şu deliklerde klemp tutucusunu yerleştirmemiz gereken kısımlar. Bu bir molar klempi arkadaşlar. Bu anterior dişlerde, kesici dişlerde kullanabileceğiniz bir klemp. Bakın bunda iki tane boyun var. Geniş olan kısmı bukkale, dar olan kısmı linguale gelecek şekilde yerleştiriliyor. Bunun üzerinde klemp tutucusunu yerleştirecek delikler yerine şu şekilde açıklıklar var. Buradan yerleştirerek uygulayabilirsiniz. Bu daha küçük boyutlu bir premolar klempi. Kesilmiş dişlerde rahatlıkla kullanılabilir. Yine bakın şu kısımlar kanat kısımları, boyun kısmı ve klemp tutucunun ucunun yerleştirileceği kısımlar. Boyun kısmı her zaman için ağızda distal tarafa gelecek. Ve son olarak da bu esnek lateks rubber dam lastiği. Evet, rubber dam'in parçaları bu kadar arkadaşlar.